Sol cebe geçti abi.
Gladio kazandı.
Bomba
Kapalı lan kapalı.
Orta kapalı orta. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ya bizim masa, bizim masa.
Açık kendi base.
Ben kapalı orta gittim.
Helal abi.
Bir kişi kaldı.
Zombili kapalı da. Hay abi.
Sağ sol.
Kapalı kendi base herhalde ya.
Aynen kapalı kendi base.
Bakıyorum ben kapalı kendi başına.
Aynen aynen. Ses verdi.
Selamünaleyküm.
Anne bir bardak su getirsene.
Üst çıktı üst. Çıkacak galiba bilmiyorum.
Abi yok.
Kendi basısını şu an.
Tabii.
Tek yemedi sniper'a.
Açık açık canaz abi. Tek yemedi.
Tavuktan da çekemedi.
Duyuyorum seni şu anda.
Ne yapıyorsun abi?
Reis şansına
Vallahi ne yapayım, ben de uğraşıyor ya.
Ayrım da hadi işte abi bunun sonra.
Adam ölümsüz amına.
Yok ayrı daha mı? Kimse yoktu. Ben görmedim. Orada yüzden girdim. Şeye girdim.
Haluk var yukarıda.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Helal.
Helal.
Evet oradaki şu an.
Ya ben de ping var sorun o ya.
Bomba bölgelerini koru.
Şey İbrahim. O yüzden girip de sizin de şeyi düşürmeyi istemiyorum yani.
Ay küçük ev, küçük ev.
Abi düşsen olur ki.
Ay yanlışlıkla vurdum. Kapalı, kapalı. Kapalı bizim masa, kapalı bizim masa.
Açık kendi base.
Neyse ben üste çıkayım.
Üst üst.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Üst var son üst. Onların üst. Geri döndü. Helal.
Zula kazandı.
Hakan abi bıraksam sen vuruyordun.
İbrahim.
Açık bende abi. Açık bende.
Ot oynuyorlar ha.
Havada vurdu lan. Oto kendi base'ine geçti geri.
Açık kendi base.
Vurdum ben o adamı. Pink var ya.
Bir kişi kaldı.
Oo.
O neydi la?
Açık temiz mi abi?
Yok.
Adam kendi base değil, boşuna bakma. Bizim adam orada.
Adam bizim base herhalde ya.
Aynen aynen.
Tamam ben pasta deniyorum. Tutamaz.
Arkalamış da olabilir abi. Otopark inmiş olabilir. Evet arkalamış abi, otopark indi. Aklıma gelen başıma geldi. Helal be.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kapalı bir bizim basaya geçiyor abi. Biri öldü, biri geçti. Bizim basa tarafı abi. Helal.
Lan nere lan?
Zula kazandı.
Oğlum sen orada dedim oyala, ben kendim hallettim işi ya. <laughs>
Çık böyle.
Üst.
Ve abi sende çok pik var ha.
Maalesef. Saat 7 ile 11 arasında böyle. Türk Telekom ya normal.
Neredesin?
Türk Telekom ya diyorum, internet sağlayıcı normal diyorum.
Ha tabii canım.
Alt yakın, alt yakın.
Bir kişi kaldı.
Açık kendi taraf abi.
Canı bir kendi base. Üst çıkabilir. Tam sanda güzel sandın.
Taş düşebilir.
Zula kazandı.
Bombayı
Ya ne oluyor ya?
Aa oto yok abi.
Kapalı kendi, o açık orta kendi taraf.
Açık kendi açık orta. Bizim küçük ev lan.
Onun canı az Mikos.
Açık orta. Aleykümselam.
Bomba kuruldu.
Nerede abi?
Kapalı kapalı. Kapalı ortadaydı, geliyor. Pastaya doğru koşuyordu.
Bomba yerine geçti sanki. Helal.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Abi şey açık bir pase, açık bir pase.
Abi adamı göremiyorum ya. Uçuyor resmen ya.
Adam canımın içinden geçti amına. Burada bak.
Sağ sağ.
Adam açığa atladı amına.
Gladio kazandı.
O onun sesiymiş.
Aynen.
Bombayı kur ve patlat.
Abi oto.
Tam kafadan.
Eyvallah.
S.
Vurdum abi ben oto.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Vur vur. Ben vurayım hatta 5 saniye sonra.
Kelle avcısı. Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Maçı kazandın.